Aranın ardından birlikteyiz. Herkes çayını kahvesini umarım hazırlamıştır. Çünkü kalkmak istemeyeceksiniz. Konuşacağımız çok konu var. Milli takımı konuşacağız. Beşiktaş'ta teknik direktör ikilemi mi ya da daha fazlası mı? Artık onu da bilmiyoruz. Sizin de görüşlerini tabii ki merak ediyoruz. Adı geçen çok sayıda teknik adam var. En tabii ki çok konuşulan da İsmail, onu da konuşacağız. Ama önce bir Fenerbahçe ile başlamak istiyorum sizin de müsaadenizle. Çünkü Süper Lig'de artık şampiyon belli gibi. Trabzonspor orada her ne kadar bu hafta mağlubiyet almış dahi olsa kolay kolay orada liderlik koltuğunu bırakacak gibi görünmüyor. Ama ikincilikte işler değişebilir. Fenerbahçe ikincilik ihtimalini epey bir arttırdı aldığı sonuçla birlikte. Peki son haftalarda ne yaptı İsmail Kartal'la beraber Fenerbahçe? Bir haberimizi izleyelim, devamında konuşalım. Evet, yine önemli bir galibiyet. Hatta hani kayıp mı edecek derken gelen bir geri dönüşle aldı bu galibiyeti Fenerbahçe. O da önemli. Ki en zor rakiplerden biri, her ne kadar eksikleri olsa da Konyaspor'un hep bu maça bakıyorduk. İkincilikte ne olacak diye, özellikle bu haftada alınan sonuçlar sonrasında. İsmail Kartal'la birlikte Fenerbahçe hani o ilk baştaki soru işaretlerini geride bırakmış durumda. İyi gidiyor ve çok eleştirilmesine rağmen evet, belki Fenerbahçe adına bir başarı değil. Fenerbahçe'nin hedefi tabii ki her zaman şampiyonluk ama ikinciliğe de böyle ciddi anlamda belirgin bir göz kırptı diyebiliriz. Serdar Sarıdağ, ne diyeceksin?
Çok net bir şekilde göz kırpıyor. Yani yendiğin takım Konyaspor, 6 puan kazandın.
Evet.
Hem rakibine kaybettirdin hem sen kazandın.
Doğru söylüyorsun.
Bir de şu var, Fenerbahçe Konyaspor karşısında Fenerbahçe gibi oynadı. Yani gerçek anlamda bir Fenerbahçe gibi oynadı. Hem baskısıyla hem işte efendim söyleyeyim taktik plan da diyebiliriz. İstek, arzu, her şekilde nereden bakarsanız, hangi pencereden bakarsanız bakın oyuna sarı lacivert görüyorsunuz. Fenerbahçe'yi görüyorsunuz. Konyaspor bu sene hakikaten çok iyi bir sezon geçiriyor. İlhan Palut müthiş bir hoca. Çok iyi işler yapıyor. O dar kadrolu diyelim. O fazla para harcanmamış transfer döneminde, fazla para harcanmamış o kadroyla bunları yapmak çok kolay değil. Hem iyi futbol hem bu yerde olmak hem de istikrarlı ilerlemek ve devre arasında önemli oyuncularını kaybetti. Serdar Gürler, Allah rahmet eylesin Ahmet Çalık.
Evet.
Çok önemli oyuncularını kaybetti kadrodan. Ona rağmen burada duruyorlar. Ama ben Konyaspor'u bu sezon bu kadar kendi yarı sahasında, kendi ceza sahasında olmayı kabullenmiş bir şekilde görmemiştim. Trabzonspor maçlarında daha iyi. Bu biraz da Fenerbahçe'nin Kadıköy avantajı. Yani oradaki avantajını da kazanıyor yavaş yavaş. Bu sadece İsmail Hoca'nın yapacağı bir şey değil. Ama İsmail Hoca'yla önemli bir değişime doğru gittiler.
Evet.
Önemli bir havayı yakaladılar. Tabii ki işler yolunda gidince saha sonuçları o rüzgarı arkasına almayı iyi biliyor İsmail Hoca.
Şunu da diyebilirsiniz. Keşke daha erken gelseydi. Yani o ilk 3-4 haftasını, hani İsmail Hoca'nın o 3-4 haftası var ya, onu daha erken yaşamış olsaydı da bugün belki de çoktan ikinciydi Fenerbahçe diyebilirsin. Hakikaten bunu diyebilirsin. Ali Koç maçları gitmiyor.
Totem.
Bunun da etkisi var mı?
<laughs>
İşin mizah tarafı. Gitmemeye devam eder <laughs> bence. O da ayrı bir nokta ama bir sinerji yakaladılar orada.
Bir sonraki iç saha maçı Galatasaray derbisi ama.
Evet.
Onda gitmemezlik yapar mı?
Orada da bir şey de var böyle. İyi bir ilişki durumu da söz konusu herhalde gider.
Tabii. İlk maça gelmişti.
Ali Bey bir dahaki sezon şampiyonluk yarışındaki rakiplerin maçlarına gider bence. Gittiği maçları kazandırmıyorsa eğer
Aa, diyorsun ki bu totemi kendine yarayacak şekilde kullanabilir.
kullanabilir.
Ama totemin şöyle bir özelliği vardır, her sezon değişir. Her sezon yeni bir şey bulmanız gerekir.
Ve işte doğru.
Mehmet Özcan, sen nasıl yorumlayacaksın Fenerbahçe'nin bu son haftalarda? Yani ben artık buna şey demek istiyorum. Her ne olursa olsun çok inişli çıkışlıydı Fenerbahçe ama bir istikrar yakaladı sanki. En azından kaybetmeme.
Derli toplu oynuyor. İsmail Kartal'ın ilk döneminde yine istikrarsızdı ama tabii burada bir Altay Berke farkı da var Melike.
Evet.
Özellikle puan kaybettiği maçları bir hafızamda canlandırıyorum. Adana Demirspor maçı, Gökhan İnler'in golü. Yine Antalya maçı, Doğukan'ın golü, Henrique'nin golü. Hep ceza sahası dışından atılan şutlar ki Altay döndükten sonra Giresun maçı, yine bir Trabzon maçı hatırlıyorum. Hep kırılma anlarında kritik kurtarışları vardı Altay'ın. Bir kaleci farkı var kesinlikle. Artı İsmail Hoca yine takım içi transferler yaptı. Pelkas'ı kazandı. Rossi'yi gayet artık efektif kullanıyor.
Crespo keza öyle. Gerçi Crespo.
Crespo ile Zayt zaten Pereira döneminin de oyuncularıydı hani.
Evet.
Ama Osayi Samuel'den şimdi iyi bir sağ bek yarattı diyebiliriz ki ben açıkçası 3 hafta sonra olacak derbi. Kerem Aktürkoğlu, Osayi Samuel karşılaşmasını çok merak ediyorum mesela. Nwakaeme, Osayi Samuel'in mücadelesi hakikaten izleyenlere keyif vermişti. Sana katılıyorum, daha derli toplu futbol oynuyor ve bu zaten tabelaya da yansıdı artı oyuna müdahaleler. Örnek verelim, 45'te Mesut alıp ikinci yarının ortalarında Arda'yı oynatabiliyor.
Evet.
Artık o inisiyatifi de var, kredisi de var. Güzel bir geçiş süreci oldu Fenerbahçe adına. Ben Fenerbahçe'nin ikinci bitirmesini bekliyorum açıkçası ligi.
Bir haberimiz daha var. Fenerbahçe'de oyuncular da bir anlamda aynı Mehmet Özcan'ın söylediği gibi ön plana çıkmaya, hatta nerede artık yerinde yerler esiyor, eski performansından eser yok denen oyuncuların da bir hareketlenmeye başladığını gördük. Peki kim o oyuncular? Bir haberimizde izleyelim, değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi Mert Nobre'nin kulakları çınlasın. Takımları böyle tek tek yorumlarken çok üstüne basarak şunu söylemişti. Fenerbahçe'de çok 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 iyi futbolcu var ama Fenerbahçe'de bir takım yok demişti. Biraz bunun son haftalarda değişmeye başladığını görüyoruz.
Evet.
Ciddi anlamda.
Mert Nobre dedi değil mi bunu?
Evet.
Ben de ona bir gün WhatsApp'tan mesaj attım. Döndün mü Brezilya'dan diye.
Dönmüş mü?
4 saniyelik bir video attı. Bulunduğu yerden İstanbul trafiği.
<laughs> Sence dönmüş mü? Ama Brezilya'da da çok trafik oluyormuş değil mi?
Adam artık <laughs> önünde de
Doğru.
Orası da trafik.
kamyonlar falan var böyle artık.
Lizbon'da da var. Avrupa'da bazı, Moskova'da vardı.
Aynen.
Önünde de kamyonlar var artık neredeyse eve gitmeye çalışıyor. Gülüyor bir de. Döndüm diyor.
Hoş buldum İstanbul demiştir trafiği görünce.
Tabii. Bir aksilik olmasa çarşamba günü
Evet, son sayfada bekliyoruz onu. Konuğumuz olacak.
bakalım eğer bir işi çıkmazsa.
Hep diyor ya rüzgar hep farklı yönde esiyor Türkiye'de. Gidip geldiğinden bu yana bakalım ne diyecek? Rüzgarın esme yönüyle ilgili <laughs> neler söyleyecek?
Evet. Şimdi tabii Türk futbolundan çıktı gitti Brezilya futboluna. Bir 10 gün kaldı oralarda. Brezilya'da maçlar izledi falan.
Evet.
Var onda bir şeyler. Dolu dolu gelir. Şimdi Mert'in Nobre'nin dediğine ben de katılıyorum. Fenerbahçe'de ciddi anlamda son 3-4 senede bir kadro, iyi bir kadro yapılanması, yani bir hareketlilik var ama çok planlı bir şekilde gitmedi tabii. Bazı eksiklikleri, bazı sıkıntıları oldu. Bu sene şimdi İsmail Hoca ile birlikte baktığınızda bazı oyuncuların performansı farklı yere doğru gidiyor. Yani iyi anlamda. İşte Pelkas bunlardan biri. Yani o Pelkas'ı geri getirebilirseniz çok önemli. O Gustavo'yu geri getirebilirseniz, hatta Sosa'yı falan. Burada zaten Fenerbahçe camiasının yaptığı en büyük hata Mesut üzerinden olaya yaklaşmak, Sosa üzerinden olaya yaklaşmak. Tamam eleştirilecekler ama bu kutuplaştırma yaparsanız Fenerbahçe daha zararlı çıkar. Ama şunu yaparsanız Mesut'u da kazanırsan ki iyiye doğru gidiyor.
Evet.
Önemli bir maç eksiği var. Ya Mesut Özil'in, bildiğimiz Mesut Özil'in %50'si olsa şu takımda bu Fenerbahçe çok daha farklı bir seviyeye doğru gider. Daha sistemli bir oyun içerisinde daha çok katkı sağlayacaktır. Hadi Sosa tamam bir tecrübedir ama en azından bir dahaki sezon yok herhalde diyebiliyor. Ama Mesut var. Yani Mesut'u da kazanırsan, ki Mesut kazanılır. Mesut iyi bir profesyoneldir. Mesut Özil de o sistemin içine girdiğinde bence çok daha farklı bir seviyeye